Ne haldeyim diye sorma. Hem kendini hem beni yorma. Ne haldeyim diye sorma. Hem kendini hem beni yorma. Yaralı bu kalbimi kırma. Beni bu hale getiren sensin. Bu hale düşmeme sebep sensin. Beni bu hale getiren sensin. Bu hale düşmeme sebep sensin. Beni bu hale getiren sensin. Başımdaki beyazların, gözümdeki bu yaşların, saçımdaki beyazların, gözümden akan yaşların, vurdum duymaz bakışların, beni bu hale getiren sensin. Bu hale düşmeme sebep sensin. Vurdum duymaz bakışların, beni bu hale düşüren sensin. Beni bu hale getiren sensin. Ömrümü bitiren sensin. Ne haldeyim diye sorma. Hem kendini hem beni yorma. Yaralı bu kalbimi kırma. Bu hale düşmeme sebep sensin. Beni bu hale düşüren sensin.
Saçımdaki beyazların, gözümden akan yaşların, saçımdaki beyazların, gözümden akan yaşların, bana sahte bakışların, beni bu hale düşüren sensin. Bu hale düşmeme sebep sensin. Bana alaylı bakışların, bu hale düşmeme sebep sensin. Beni bu hale düşüren sensin. Ömrümü bitiren sensin. Bir de gelmiş soruyorsun ne haldesin diye. <laughs> Halımı hatırımı soruyorsun öylesine. Oysa beni bu hale getiren sensin. Beni bu hale düşüren sensin. Saçımdaki beyazların, gözümdeki bu yaşların, bana alaylı alaylı bakışların, beni bu hale getiren sensin. Beni bu hale düşüren sensin. Kendi bestem, her şey bana ait. YouTube kanalıma arkadaşlar abone olun, beğenin, paylaşın. Ben de söyleyeyim. Beraber dinleyelim. Öpüyorum sizi.